You gotta know what it feels like. You gotta know what it feels like. You gotta know what it feels like.
Gaziantep Kilis'teyiz, Şekeroğlu Baharat'tayız. Yanımızda da Necmettin Şekeroğlu var. Merhaba Necmettin Bey.
Merhabalar.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Necmettin Şekeroğlu. Şekeroğlu Baharatçılık Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yürütüyorum. Daha doğrusu Şekeroğlu Şirketler Grubu'nun Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yürütüyorum. 1999 yılından beri burada Kilis Organize Sanayi'deyiz. Baharatçıyız atadan dededen meslek olarak. Fakat biraz baharatçılıktan başka dallara da kaydık. Yöresel ürünler de diyebiliriz. Faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. 10 kişiyle başladık. Şu an 70 kişiyle devam ediyoruz fabrikamızda.
Ürün çeşitleriniz ve kapasiteniz nelerdir?
Ürün çeşitliliğimiz önce baharatla başlayabilir. Yaklaşık 10 ana kalemde ürün çeşidimiz var. Bunlar yani baharatları birinci sıraya koyduğumuzda kahvaltılık zahter, menengiç kahvesi, Osmanlı kahvesi, yeni kahve grubumuz, ballı çerezlerimiz ve çiğ köfte setlerimiz. Ayrıca da form bitkisel çaylarımız var. Yaklaşık 10 ana kalemde kendi içinde de 10 çeşit, yaklaşık 30 çeşit ürün çeşidimiz var diyebiliriz yani.
Şimdi baktığımızda Türk kültüründe kahve olmazsa olmaz. Özellikle de menengiç kahvesi ve birçok çeşidi var. Bunun günlük, pratik, kolayca ürettiğiniz, tüketilen de ürünleriniz var.
Menengiç kahvesi klasik olarak herkesin bildiği bir ürün. Yani atadan dededen kalma bir ürün. Fakat biz menengiç kahvesine iki defa vizyon kazandırdık tabiri caizse. Birincisinde toz haline getirdik. Herkes rahatlıkla içebileceği şekilde bir ürün haline getirdik. İkinci aşamada, ikinci projede instance olarak yani tek içimlik olarak hazırladık ve şu anda satışa sunduk. Yani artık menengiç kahvesi içmek çok kolaylaştı. Eskisi gibi yağ yüzüne çıktı, tortusu dibine çöktü gibi sorunlar yaşamadan tek içimlik menengiç kahvesini herkes sütlü, sade ve şekerli olarak tüketebilir.
Ki köpüğü de yerinde oluyor değil mi?
Köpüğü de yerinde tabii ki. Bunun dışında çiğ köfte setlerimiz var. Bütün ulusal zincir mağazalarda, hatta Avrupa'da 7 ülkede, bütün Türk marketlerinde bu ürünlerimiz rahatlıkla bulunabilir. Çiğ köfte yapmak artık çok kolay diyoruz. Her şey bu kutuda, eldiven dahil nar ekşisi içerisinde çiğ köftenizi kendiniz yapın diyoruz. Ve Çok lezzetli ürünümüzü beğeneceklerini umuyoruz.
Genelde dağıtım alanlarınız ve bayileriniz nerelerdedir?
Dağıtım alanımız derken biz şu anda bayilik sistemiyle yola devam ediyoruz. İç Anadolu başta olmak üzere hem Ege'de hem Karadeniz'de yapılanmamızı tamamladık. İnşallah bayilik yöntemiyle bütün illere yayılıyoruz yavaş yavaş. Ayrıca da online satış sitemiz var. Tüketiciler bize online satış üzerinden rahatlıkla sipariş verip kapılarında ödeme yaparak ürünlerimizi temin edebilirler.
İhracatta yapıyorsunuz.
Tabii ki ihracat hem Kuzey Irak hem Avrupa ülkeleri başta olmak üzere zaman zaman Amerika, Cezayir ürünlerimiz gidiyor. Bir sıkıntımız yok elhamdülillah.
Ürünlerinizin ham maddelerini nereden temin ediyorsunuz? Hangi bölgelerden temin ediyorsunuz?
Yani dünyanın her yerinden desek yanlış olmaz. Çünkü örneğin kahve işte bir genel olarak Brezilya'da var. Yani ikincisi olarak Arap ülkelerinde Suudi Arabistan azınlıklı olmak üzere biz Brezilya kahvesi kullanıyoruz. İşte baharatların birçoğu Hindistan'dan geliyor. Türkiye'de üretilen baharatlar, yetişen baharatlar, bölgemizde nane sumak, işte İç Anadolu'da kimyon gibi bazı kişniş gibi ürünler. Yani mümkün olan Türkiye'den, mümkün olmayanı ithalat yoluyla karşılıyoruz.
Özellikle öne çıkan ürünleriniz hangileri?
Öne çıkan ürünlerimiz birincisi çiğ köfte setlerimiz, ikinci olarak Kahvemo markasıyla yeni ürünlerimiz, tek içimlik instans kahvelerimiz kendi içinde 4 gruba ayrılıyor. Hazır Türk kahveleri, sütlü Türk kahveleri, Osmanlı kahvesi ve menengiç kahvesi olarak 4 ana gruptan oluşuyor Kahvemo markamız. İnşallah aileye yeni bireyler de katılacak yakında. Üçü bir arada, ikisi bir arada veya fındıklı kahve gibi ürünler de sırada bekliyorlar. İnşallah üretime gireceği günleri bekliyorlar. Böyle gidiyoruz.
Şimdi baktığımız zaman aslında zor gibi görülen Türk kahvesi maalesef efendim hala köpüğünü tutturamayan hanımlar ve genç kızlarımız var. İstenmeye gidildiğinde de en çok önemli olan şeylerden pratik ürünler daha çok tercih etmişsiniz. Mesela çiğ köfte aslında çok emek verilen, hatta ter dökülen bir malzemeyle yapılan bir yiyecek ama siz bunu çok pratikleştirmişsiniz.
Evet. 15 dakikada çiğ köfte yapabilirsiniz sloganıyla çıktık biz yola. Hatta bir evinize bir misafir gelse, yani bir hanım 15 dakikada makarna bile koyamayabilir sofraya ama çiğ köfteyi biz sadece 15 dakikada hem etli hem etsiz, hem mercimekli köfte hem kısır olmak üzere 4 ürün çeşidimiz var. 15 dakikada sofranıza rahatlıkla koyarak hatta çiğ köfte yapmanın verdiği keyifle misafirlerinize sunabilirsiniz.